En ilginç Dünya Kupası'nı geride bıraktık. Aslında öykü 1930'da başlıyor, Güney Amerika'da başlıyor. Asya'da, Katar'da 2022 Dünya Kupası'yla da bambaşka bir boyuta geldi. Kışın oynandı. Aslında Güney Yarımküre, Kuzey Yarımküre farkından dolayı bu tür farklar olabiliyordu. Fakat ilk defa Kasım ayı ve Aralık ayını kapsayan bir organizasyona tanıklık ettik. Bir kere devasa bir organizasyon. Mali büyüklüğü anlamında şöyle bir örnek vereyim. Bir önceki organizasyon Dünya Kupası 2018'de Rusya'da yapıldı ve Moskova gazetelerine göre, Rus basınına göre 14.2 milyar dolarlık bir harcamaya neden oldu. 14.2 milyar dolar. Katar'da ne kadar harcandı biliyor musunuz? Tam 200 milyar dolar. Sadece 8 stadın yapımı için 10 milyar dolar harcandı. Çok büyük bir rakam. Futbol elçileri vardı. Çeşitli eski yıldızlar Katar'da Dünya Kupası'nda futbol elçisi olarak görev yaptılar ve bunun için para aldılar. Sadece Beckham'ın 277 milyon dolar para aldığı, bu iş için para aldığı söylendi. Dünya Kupası'nın Katar'ın reklamını yapması için bu paranın da 10 yıl boyunca taksitler halinde ödeneceği İngiliz basında yer aldı. Bu kadar devasa bir organizasyon, farklı bir organizasyon, konuşulacak çok şey var. Futbola tekrardan bir dinamizm getirdi. Hele final maçı bambaşka bir öyküydü. Fakat final maçının içinde başka bir öykü vardı. Biraz onu bahsetmek gerekiyor. O bizden bir öyküydü. İlk defa bir Türk Dünya Kupası'na dokundu, onu kaldırdı. Kimdi bu Türk? Nusret Gökçe. Nusret restoranlar zincirinin sahibi. Tabii sadece Türkiye'de değil, dünyada da olay oldu. Neden olay oldu? Çünkü kupa töreni sırasında Arjantin Dünya Kupası'nı normal süresi 2-2, uzatma dakikaları 3-3 biten maçta penaltılarla kazanmıştı. Ve kupayı aldıktan sonra sahaya akreditasyon kartı olan fakat ters dönmüş biri girdi ve futbolcularla beraber fotoğraf çektirdi. Fotoğraf çektirmenin dışında kupayla temas etti. Hatta futbolcuların elinden kupayı aldı ve kaldırdı. Hatıra fotoğrafı çektirdi. Bu çok eleştiri konusu oldu. İki noktada. Birincisi güvenlik ve akreditasyon sorunu. Bu çok tartışıldı. İkincisi de Dünya Kupası'nı kazanan Arjantin milli takımının futbolcuları. O kupaya dokunma hakkı futbolculara ait. Bir başka birinin, futbolcular dışında, Arjantin kafilesi dışında başka birinin bu kupaya temas etmesi, oradan tırnak içinde söylüyorum rol çalması bir sıkıntıya neden oldu. Yani bu çok eleştiri konusu olan bir noktaydı. Peki bu tartışmalı, evet, bu rol çalma, bunun adını koyalım. Bu rol çalma, Nusret'in burada yaptığı bir rol çalma. Kupa töreni esnasında seremoninin bir parçası olan süreçte kutlamalarda araya girmesi ve kupayla fotoğraf çektirmesi, oyuncuları buna zorlaması bu tartışma konusu ve çok doğru değil. İkincisi, yani bu Nusret'in restoranında Arjantin milli takımını ağırlaması, Messi ile arkadaş olması bunların ayrı bir şey. Ama oraya, o törene girme hakkını Bu ilişkiler size tanımaz. Bundan uzak durulması gerekiyor. Bu nedenle de zaten Nusret Amerika'da iki büyük organizasyona, bir tanesi müzik festivali, diğeri de Amerika Açık Tenis Turnuvası akreditasyon yasağı getirildi. Nusret'in bu organizasyonlara katılması resmen yasaklandı. Bilet alıp parasıyla bile giremez, kuralları ihlal ettiği için. Böyle bir yaptırım zinciriyle artık bundan sonra karşı karşıya kalacak. İkincisi, akreditasyon kartını nasıl buldu da nasıl girdi? Şimdi VIP kart var uygulamalarda. 5000 dolarlık VIP maç biletleri vardır, kartları vardır ve VIP tribününden izlersiniz. Dünya Kupası'ndaki uygulamadan bahsediyorum Katar'da. Yani 5000 dolara verip izleyebilirsiniz. Elon Musk işte VIP'de izlemedi, başka bir yerden izledi, eleştiri konusu oldu. Bu kadar mali olarak ve güç olarak kudretli bir insan niye stadyumun alakasız bir tarafında maç seyrediyor eleştirileri de getirilmişti. Fotoğraf paylaşımı çünkü oturduğu yerden çok başka bir açıdan paylaşım yapmıştı. Nusret'in VIP bileti almasında bir problem olmayabilir. Fakat Katar'da şöyle bir uygulama oldu. O kadar çok VIP bileti basılıp satıldı ki bununla ilgili karmaşa ortaya çıktı. Ve FIFA ile Katar hükümeti, devleti bunu aşmak için başına bir V daha koydular. Vvip yaptılar. VVIP biletiyle, yani VIP'nin de üstü ekstra olan biletle ayrıcalıklı bir konuma getirdiler. Neydi özellik? İşte VIP bileti olanlar otobüslerle stada taşınıyor ve özel yerlerinde maç seyrediyorlardı. VVIP bileti olanlarsa başka alanlara girme ve başka konforlara ulaşma konusunda ayrıcalık tanıyordu. Kimdi bunlar? Bir emir, yani Katar bir emirlik ve emir, yani kralın ailesine tanınan bir hak bu. O ailenin, hanedanın üyelerinin hakkı olan bir kart uygulaması. İki, FIFA yetkililerinin uhdesinde olan bir kart. Şimdi bu Nusret Gökçe bu kartı nasıl temin etti? Ters tutuyor. Belli ki başkasının kartı ya da bir şekilde aldı. Kimden aldı? İki tane seçenek var. Bir, Katar emirliğinden aldı. Hanedandan aldı. İki, FIFA'dan aldı. Bununla ilgili yurt dışı basınında bir iddia var. Infantino'nun bizzat kendisinden aldığı şeklinde FIFA tarafından tanınan, FIFA yetkililerine verilen kartlardan biriyle girdi ve Infantino'yla, çünkü onun da fotoğrafları var. Infantino da Nusret'in müşterilerinden biri, ikili ilişkilerin olduğu biri. Bu kartı verdi ve özel locada seyretmesine imkan tanıdı. Fakat muhtemelen o da bu kartı kullanarak sahaya gireceğini düşünmedi ve FIFA bu konuda soruşturma açtı. İkincisi de Infantino sosyal medyada Nusret'i takipten çıkardı. Ha, burada Nusret'in kazancı ne oldu? Bir dışlanma ve eleştiri merkezine geldi. Fakat milyon milyon dolarlar vererek yapamayacağı bir tanıtım kampanyası gerçekleştirdi.